Arkadaşlar bugün Dragon City'de benim e, ilk hero'm almıştım. Yani bir tane hero aldım. Onu otuz level yaptım ve A yaptım. E, işte bu oyun ismi bu arada da Dragon City. İkinci hero'yu da aldım. Hemen onu da yirmi level yaptım. Zaten bir gücü eğitimli geldi. Deniz Mahmut kanalını zaten ben tanıyorum. O benim kuzenim oluyor. Şu an oyunumuzun açılmasını bekliyoruz ve derken açıldı. İşte ben dedim bunu neden bu arkadaşlar görmüyor dedim. Lan bir sürü reklam çıkıyor ya. Neden bu kadar reklam koymuşlar ki? Oha! Lan ben ne yaptım da otuz sekiz kupa kay- kaybettim. Bakın burada benim ejderhalarım var. E, bu V R, bu L, bu da derinlik ejderhası arkadaşlar. Dur, o ne? Bu da V R. Bakın size ilk hero'mu göstereyim. Allah. Pardon arkadaşlar, bu değil. Hmm. Bakın bu benim ilk hero'm. Bakın kaç yemek yiyor. Görüyorsunuz otuz seviye. Bakın hero Ulu Domuz ejderhası ilk hero'm benim. Zaten görüyorsunuz hero olduğunu. Bakın bütün güçleri eğitimli ve A. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ben bununla oynamak istemediğim için ben bunu satıyorum. Durun. Şunu şöyle. Ben bunu satacağım. Tabii ki daha diyorum. Şaka yaptım. İkinci hero'mu göstereyim. Allah. Bu da benim ikinci hero'm. Hemen yirmi level yaptım. Bu nasılmış? Oo. Bonus güç. Bunun da bir tane gücü eğitimli. Ama sıfır. Yani sıfır level değil de yani sıfır dediğime bakmayın. Sadece yani sıralamada hiçbir şey yok. Yani sıfır. Ağaç yapana kadar ne kadar uğraşacağım bilmiyorum. Birazcık meydan okuyalım. Arkadaşlar bu arada bu oyunu biliyorsanız yorumlara yazın.
altmış levelliğe saldırayım mı? Şu elli bir levelliğe bir saldıralım. Hemen en üsttekilere koyuyoruz. Bu arada benim elf ejderham çok güçlü. Buraya ismi A artı üç elementli olduğuna bakmayın ama E yirmi beş level. Ali. Neden ismi Ali? Ulu Kavruk Kanat Ejderhası. O da hero. İki hero var. Hadi bakalım elli bir levelliğe meydan oku. Na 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 na. Dur ya, sesini birazcık açayım. Oha, sesi neden sıfır? Neyse. Hero'muza başlayalım. Hmm. Bunu arı kovanı. Oo, yalnız bayağı bir canını götürdü. Onu ejderha değiştirelim. Ha, can çok mu? Ya şey ne? Bu arada yani söylemeyi unuttuysam söylemedim. Yakında A, yakında A artı olacak izninizle. Neden izninizle dediğimde. Bye bye. Şimdi altmış levelliği nasıl yeneceğim bilmiyorum. Kaybettin. Neden kaybetmişim ben? Galiba o adam çok güçlü. <sighs> altmış levelliğe meydan okuyorum. İnşallah çok güçlü değildir. Aha. Ay. Oha! Abi çık lan. Çık. Lan sen hani benim Ali ikinci var ya, onu otuz level yapmış. Neyse çıkalım. Durun, arenalarda savaşalım. Ya Allah'ım yarabbim ya. Le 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 değiştir. Le le le.
Hmm, dur bakayım oyuncu değiştir. yüz iki, yüz iki, yüz iki. Tamam, hemen e, takımımızı ayarladık. Hemen savaşalım. Bu arada yenemezsem çok üzülürüm. Çıksam mı ya? Ya inşallah bu ejderha ölmez. Eh. Oh yeah, yüksek vuruyor. Yerler yerler. Abo. Oo, bakın buna çok güçlü. Yani güçlü. Oh, tek attık. Ejderhamız geğirdi. Bunlar E artı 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 vere vere E. Bunlar denemez. Başka ne vardı? Şu görevlerden. Bu arada arkadaşlar bu savaşlardan hero alıyorsunuz. on beş seviye gerekli ejderhayı göster. Neymiş ki? Aa! Bunun yumurtası bende varmış. Bu mu? Neyse. Yiyecek oluşturalım. Tamam. Aa, bu arada ada tan ada F dilim tutuldu. Bakın adalardaki şu kulelerin ne işe yaradığını söyleyeyim. Bu kulede ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Altınlarınızın hızlı olmasını sağlıyorsunuz. Bu kulede, bu kule her gün size bir elmas veriyor. Bu kule gördüğünüz gibi şu an açık. Ben mesela yanlışlıkla hepsini yap dedin, bir milyon oldu. Yani yanlışlıkla oldu. elli liralıklardan yapacaktın. Hemen buna bakacaksın. Eğer bu böyleyse ona basıp yapacaksın. Yani yemeğinizi hızlı. Bakın bu bu şeyde bu bu kulede savaşlarda sizin güçlü olmanızı sağlıyor. Bendeki kuleler bu. Mesela bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Bu da. Arkadaşlar bu arada şu gördüğünüz şu adayı alınca işte şurada şurada başka bir ada açılacak şuralarda bir yerlerde.
Şehrimiz yok oldu. Yok. Ne oldu? Aha. Uy, kastı. Uy. Şurada ilerleyelim biraz. Arkadaşlar bu oyunu oynayanlarınız varsa, yani oynuyorsanız bu oyunu yorumlara yazın. Şurada birazcık ilerleyelim. Ben videolardan bazen yüz elmas veriyor. Ben onlardan birini full izledim. Bana yüz elmas verdi. Benim ne oldu? yüz altmış altı elmasım oldu. Ne yukarıya mı gidelim? Ya bakın bu arada başka hiçbir geçiş yok. Biz buradayız. Buradan geleceksin. Böyle gelip bu üç tane savaşı yapmadan onu alamazsın. Buradan gelip böyle gidip alamazsın. Buradan böyle gidip alamazsın. İlla şu üç savaşı yapacağım. Hemen şunları yüz yirmiye mi gidelim yoksa yüze mi gidelim? Bence yüz yirmiye. <gasps> Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Istık pıstık. Ne yaptım ben şu an? Niye dedim ben böyle? Neyse. Bu arada yani baya bir yiyecek topladık bu gecede. Şimdi bu savaşı yapalım. İlk savaşımız. Ha, R en güçlü Rolla. yüz kilo biliyorsunuz zaten. Zaten buna tek atar biliyorsunuz.
Şu gördüm bu ben ya şu bende var bu. Allah. Lan! Çıkalım bakalım. Oha yalnız. Ha, şu yemeğe bakar mısınız şuradaki yemeğe? Ee, hemen e, şu hero'yu besleyebiliyor mu? Yani zaten besleyebilsek bile şu tüneyi yükseltmemiz lazım. Ne gerek? Oha on sekiz aman sekiz tane otuz otuz level ejderhayı ben nasıl yapayım? Dur bakayım ben şu elf ejderhamı belki yaparım. Benim elf ejderham neredeydi ya? Heh burada. Elf ejderhası. Nerede lan? Hiç besleyemedik bile. Tö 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 tö. Şu görev nasılmış? Şeker oyunu bu galiba. Bu ne? Aa, ben de diyorum. Bana tüy gelmişti, yıldız gelmişti. İşte ben diyorum bunun görevi mi var? Nerede, niye geliyor bu? Ben de dedim bunların ne işe yarıyor? Şu savaş görevi var. Hemen savaşalım. Allah gel. Gel babası. Hemen şuna bir tek vuralım. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir de beğenmeyi görüşürüz.